Benim bu suratımı düzeltin. Anladın mı? Benim bu suratımı bir an önce düzeltin. Ben işime gücüme bakmak istiyorum. Hayatıma geri dönmek istiyorum.
Ev hanımı Gonca Akdemir pek çok kadın gibi daha genç ve güzel görünmek üzere girdiği operasyondan mağduriyetle çıktı.
Eve geldiğimde üç gün sonra dikişlerim açıldı. Yani yanağımla kulağım arasında bayağı bir fark vardı.
İzmir'in Karabağlar ilçesinde yaşayan Akdemir, yüzünü daha gergin göstermek için kırk iki bin lira ödeyerek badem göz ve yüz germe estetiği yaptırdı. Özel bir merkezde beş ay önce bıçak altına yatan Akdemir, iddiaya göre geçirdiği estetik operasyonları sonrasında iyileşmeyen yaralarla mücadele etmek zorunda kaldı.
Beni indirdi aşağı ve dört saat boyunca ameliyatta tuttu. Ve iznim olmadan sütür dikiş attı suratıma. E tabii sütür dikişinde izleri kaldı doğal olarak.
Doktoruyla iletişime geçmeye çalıştığını ancak ulaşamadığını, asistanın da telefonlarını engellediğini söyleyen Akdemir, doktorun kendisini tehdit ettiğini ve bunun bir bedeli olacağını söyledi.
Adliye tıpa gideceğim İstanbul'a. Oradan sonra e, tabii ki Sağlık Bakanlığı davamızı açacak. E, ilk ceza mahkememiz görülecek. Tabii sonrasından bir manevi tazminat davası olacak. Yani her şeyin bir bedeli var. Yani benim suratım bence benim suratım yüz trilyon para verse yani geri getiremez de ama işte her şeyin bir bedeli olacak tabii ki de.